Herkese merhaba. 24 Nisan 2021 Cumartesi bülteninden siz değerli takipçilerim için 2,56 oranlı 3 maça yer verdiğim iddaa tahminlerimi paylaşacağım. 3 karşılaşma üzerine analizlerimi tamamladım. Bunun öncesinde siz değerli takipçilerimden paylaşmış olduğum bu videoya rekor bir beğeni atarsanız ve yorumlarla desteklerinizi sunar ve videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Yorumlarınız da önemli. Dolayısıyla atacağınız bir yorum biz değerli yayıncılar için, yorumlarınızla desteklerinizi sunarsanız bizlere bu şekilde de katkı sağlamış olacaksınız diyerek hemen karşılaşmalara geçeceğim. Bunun öncesinde kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın ve Telegram'dan bizi takip etmiyorsanız da açıklama kısmında yer alan Telegram linkine tıklayarak Telegram özel grubumuza da katılabilirsiniz diyerek karşılaşmalara geçmek istiyorum. Bunun öncesinde 22 Nisan'la alakalı 3 karşılaşma vermiştim. Onun bir özetini yapalım. Hangi karşılaşmalara yönelmiştik? Ajax Utrecht karşılaşması ile ilgili olarak karşılıklı gol var seçeneğini 1.40 1.45 gibi bir oranda çok güzel vermiştik. Ajax'ın rahat bir konumda yer alması sebebiyle lider takımların artık şampiyonluk yolunda konumları itibariyle bu karşılaşmaları çok önemsemediğinden bahsetmiştik. Napoli-Lazio karşılaşması ile ilgili olarak iki takımın da birbirine gol veya goller atacağını söylemiştik ki bu da geldi. Roma-Atalanta karşılaşması ile ilgili olarak biraz şanssız bir durum oluşmuştu. Roma Atalanta karşısında yenik düştüğü karşılaşmada sonlara doğru Atalanta'nın da kırmızı kart yemesiyle 1-1'i yakaladı. Biz o karşılaşmada Atalanta galibiyetini vermiştik. Ancak olumsuz sonuçlanan tek karşılaşmamız bu yönde olmuştu. 24 Nisan Cumartesi karşılaşmalarıyla devam ediyoruz. Wolfsburg, Borussia Dortmund, Metz, Paris Saint-Germain, Leverkusen, Frankfurt karşılaşmalarını ele aldım bu bülten içerisinde. Türkiye Ligi ile alakalı herhangi bir maç tahmininde bulunmayacağım çünkü yatmak istemiyorum. Onun dışında diğer maçlara da baktığım zaman Cumartesi bültenin biraz daha kısıtlı, pazarın bülteninin çok daha geniş ve güzel olduğunu görüyorum. Hatta buraya da işaretlemişim analizini tamamladığım karşılaşmaları. Bu karşılaşmaların belli bir çoğunluk kısmını Telegram aracılığıyla paylaşmayı düşünüyorum. Telegram'a gelmeyen arkadaşlar için de açıklama kısmında bulunan Telegram linkine tıklayarak gelmelerini veya Instagram hesabımı da takip ederek Instagram hesabımın biosunda bulunan linke tıklayıp Telegram'a da gelebilirler. Instagram hesabım da açıklama kısmında zaten mevcut. Kahin Mahrez olarak 2Z ile takip edebilirsiniz diyerek hemen karşılaşmalara geçelim. Wolfsburg-Dortmund karşılaşması. Bu karşılaşma önemli bir karşılaşma. Dikkatlice analiz edilmesi gereken bir karşılaşma şahsımca. Neden? Gerek puan durumunda gerek geçmiş takımların oynamış olduğu karşılaşmalar dikkate alınmalı.
Ve Wolfsburg'un son haftalarda, Dortmund'un son haftalarda oynamış olduğu oyunlar dikkate alınmalı diye düşünüyorum. Ben baktığım zaman bu karşılaşmada öncelikli olarak maçta açılan iddaa oranlarına baktığımız zaman Dortmund bu maçta favori gösterilmiş 1.85'te. Beraberle 3.40 ve Wolfsburg'a da 2.60 gibi bir oran açılmış. Dortmund favori gösterilmiş olsa da hiç kolay geçecek bir karşılaşma değil Dortmund açısından. Neden? Şimdi Dortmund arkadaşlar bu sene kalesinde çok fazla gol yiyen bir takım oldu. Bildiğiniz üzere kalesinde yemiş olduğu 42 golle adeta böyle 10. sıradalardaki, 11'i 12. sıralardaki takımların yemiş olduğu goller neticesinde basit hatalar ve savunma zafiyetlerinden kalesinde goller yiyorlar. Wolfsburg'da baktığım zaman arkadaşlar Wolfsburg'da da Weghorst var. İzliyor musunuz, takip ediyor musunuz bilmiyorum. Makina gibi yani, ben onun ikinci bir Lewandowski olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla gol yollarında etkili bir futbolcu. Gerek iç sahada da bu takım oynamış olduğu rakiplerine karşı sıkıntı çıkartabilen bir takım Wolfsburg. Dolayısıyla bu maçta dikkat edilmesi gereken hususlar var. Baktığınız zaman Wolfsburg 3. sırada 57 puanla, Dortmund'un da 52 puanla 5. sırada yer aldığını görüyoruz. Şampiyonlar Ligi potasında ilk 4 takım var. Bu takımlar mücadele ediyorlar Şampiyonlar Ligi'nde kalabilmek adına ki Dortmund da 5. sırada olsa da ilk 4'e girmek istiyor. Dolayısıyla bu maçı kazanmak için sahada olacaklardır. Bu maçı kazanmak için var gücüyle savaşacaklardır. Ancak eksik oyuncuları var. Burki yok. Delaney, Hummels, Schmelzer, Witsel gibi oyuncuları yok. Onun dışında Reyna'nın da durumu şüpheli. Dortmund'da oynamayacak oyuncular açısından baktığımız zaman Wolfsburg'da çok önemli bir eksik diyebileceğim iki oyuncu dışında çok önemli büyük bir eksikleri yok. Haftalardır oynamış olduğu karşılaşmalarda zaten form istatistiği açısından da baktığım zaman ben şunu söyleyebilirim. Dortmund'un da Wolfsburg'un da son 5 maçın 3'ünü kazandığını söyleyebilirim. Wolfsburg 2 kez yenilirken Dortmund ise bir kez yenildi. Bir beraberlik aldı. İki takım da son 5 karşılaşmada baktığınız zaman 10-12 gole yakın bir gol istatistiği attı. Gol de attılar, gol de yediler. Dortmund 12 gol atıp 7 gol yedi. Wolfsburg da 11 gol atıp 9 gol attı. Bu da bu maçın çok gollü bir karşılaşma. Böyle 2-2, 3-2 civarında bir karşılaşma olabilme ihtimalini bana sunuyor. Ama dediğim gibi ben burada ilk başta baktığım zaman puan durumuna düşündüm. Şöyle şimdi Dortmund'un mutlaka kazanması gereken karşılaşma. Geçen sene zaten bu maçta ben Dortmund kazanır demiştim. Hatta hatırlayan arkadaşlar varsa hani 1000 bastım şeklinde bir kuponum vardı. Yine akabinde de bu maç vardı. Yine şu maç mıydı sanırım o günde. Bu maçta yine vardı. Hatırlayan çok eski takipçilerim varsa hatırlayacaklardır. Sonra onu dağıtmıştık. Onu da söyleyeyim. O kuponu ben kazandıktan sonra o parayı yememiştim. Takipçilerime dağıtmıştım.
Bu maçta bence yine gollü bir karşılaşma olacağı makul. 2.5 üstüne gideceği makul ama bence Dortmund bu maçta 2 gol bulacak arkadaşlar. Yani o yüzden değerlendirilebilir bir seçenek olarak deplasman 1.5 üstü önereceğim. MS2'ye gitmektense, yani kanser olmaktansa maç 2-2'ye gelirse falan çok sıkıntılı sonuçlar olabilir. 3-2 olmasını bekleyebiliriz falan. Neyse. Zaten maç sonucu 2'ye alacakken bir gol atması muhakkakken Dortmund'da gol yolları açısından önemli oyuncular var. Sancho var, Haaland var, Marco Reus var yine. Bu oyuncuların gole direkt etki sağlayabilme ihtimalleri var. Wolfsburg biraz daha direnecektir maçı vermemek adına. Ama ben maçın 1-0'da Dortmund lehine de kalacağını düşünmüyorum. Dortmund'un en az 2 gol bulacağı bir karşılaşma olacaktır. Kalesinde goller de yeme ihtimali var. Ama dediğim gibi futbolda bir şans oyunu olduğunu unutmamak gerekiyor bazen. Direkler ya da şanssızlıklar olabiliyor. O yüzden bu maçta ben deplasman 1.5 üst seçeneğini siz değerli takipçilerime sunuyorum. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. İlk karşılaşma bu yönde. Diğer karşılaşma Metz Paris Saint-Germain karşılaşması. Şimdi arkadaşlar Fransa Lig 1'de de zaten önemli bir karşılaşma var. O da Lyon-Lille karşılaşması. O pazar günü oynanacak bir karşılaşma. Dolayısıyla Paris'in bu maçı kazanarak artık liderliği alıp Lyon-Lille karşılaşmasının sonucunu bekleyeceği bir karşılaşma olacaktır diye düşünüyorum. Lyon'la Lille pazar günü oynayacak. Dolayısıyla Paris'in bu maçı mutlaka kazanacağı bir karşılaşma olma ihtimali yüksek. Baktığım zaman eksik oyuncular açısından Bernat dışında Marquinhos, Navas, Rafinha, Verratti yok. Neymar ve Mbappe, Icardi gibi oyuncuların bu maçta oynama ihtimali var. Farklı bir şekilde de kazanabilirler. 1-0'da da kazanabilirler. Bu konuda tamamen şansınızı kendiniz belirleyin derim. Ben maç sonucu 2 olarak öneriyorum. Oranı düşük olsa da 2,56 oranı yaklaşan 3 kuponun yani 3 maçtan oluşan kuponda 2,56'nın ikinci karşılaşması da bu. Metz Paris'e MS2 deyip geçelim direkt. 1.20 oranı eklemem ben diye düşünüyorsanız da eklemeyebilirsiniz. Ben sadece rahat zaten kazanacağı bir karşılaşma olduğunu öngörerek liderliği alacağı karşılaşma olarak düşünüyorum Paris. Devam ediyoruz. Son karşılaşma Bayer Leverkusen Frankfurt karşılaşması. Maçla ilgili olarak detayları geçeceğim. Yine bildiğiniz üzere önemli bir karşılaşma. İki takım açısından önemli bir karşılaşma. Leverkusen'de ve Frankfurt'ta bu maçı bir defa bence kazanmak isteyeceklerdir. Beraberlik iki takım açısından da pek tatmin edici olmayacaktır. Niye diyeceksiniz? Leverkusen'de ligin bitimine az bir hafta kala Şampiyonlar Ligi'ni kovalıyor arkadaşlar. Frankfurt'ta Şampiyonlar Ligi'ni vermek istemiyor. Zaten baktığınız zaman puan durumunda Frankfurt'un bu maçtan yenilgiyle ayrılmasını isteyecek Leverkusen ve Dortmund var. Zaten Dortmund için muazzam olur Frankfurt'un yenilmesi ama Leverkusen de o kadar kolay bu maçı bence Frankfurt'a vermeyecektir. Frankfurt da bu maçı almak isteyecektir. Şampiyonlar Ligi dolayısıyla. Dolayısıyla iyi analiz edilmesi gereken bir karşılaşma. Hal böyleyken bu maçta iki takımın ben birbirine yakın taraf olarak baktığım zaman iki takımın da hani kazanması beni şaşırtmayacaktır. Frankfurt 56 puanda, Leverkusen 47 puanda. Son haftalarda oynamış olduğu form istatistiğine baktığım zaman Frankfurt Leverkusen'e göre biraz daha iyi bir konumda. Son 5 maçın 4'ünü kazandı. 13 gol atıp 10 gol yedi. Leverkusen 5 gol atıp 6 gol yedi. 2 kez yenildi. Leverkusen son haftalarda biraz daha bir böyle tutuk bir futbol ortaya koyuyor. Leverkusen çok bekleneni veremese de Frankfurt'ta arkadaşlar bu sene çok gol atıp çok gol yiyor. Bu kendi takımlarına has bir özellik Bundesliga'da. Gol de atıyorlar ancak kalelerinde gol de yiyebilen bir ekip olması dolayısıyla bu maçta ben gollü bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Son 5 haftaya baktığımız zaman Frankfurt Union Berlin'i 5-2 geçerken Dortmund'u 2-1 gibi bir skorla zor da olsa geçtiler. Onun dışında Wolfsburg gibi bir takımı 4-3 gibi bir skorla geçerken şok bir skorla Gladbach'a 4-0 yenildiler. Onun dışında hemen toparlanma süreci olarak Augsburg'u 2-0 geçerken hemen Leverkusen'in son 5 haftasında ne yaptığına bakalım. Son oynamış olduğu Bayern Münih karşılaşmasında 2-0'lık bir mağlubiyet aldı. Onun dışında Köln'ü 3-0 geçerken Hoffenheim'le 0-0, Schalke'yi 2-1 geçtiler. Hertha'yı 3-0 yenildi. Şimdi arkadaşlar futbol öyle bir şey ki baktığınız zaman bu maçı yani hak eden takım bence Frankfurt. Bu maçı kazanması gereken takım Frankfurt. Ama öyle şeyler oluyor ki Bundesliga'da. Bakıyorsun hani biz geçen gün daha yaşadık bunu. Gladbach'a verdik. 2-0 önde götürüyor karşılaşmada. Haftalardan beri iyi oynamadığı maç yok belki de. Hoffenheim'e 3-2 gibi bir skorla ikinci yarı yeniliyor. Dolayısıyla hani bazen de şaşırmamak elde olmuyor. Yani dolayısıyla çok sürpriz sonuçlar çıkabiliyor. Ama bu maçta karşılıklı gol mantıklı diye düşünüyorum. İki takımın da birbirine gol veya goller atması muhtemel. Dolayısıyla değerlendirilebilir bir tercih olarak ben bu maçta iki takım da birbirine gol atacaktır şeklinde bir yorum yapmak istiyorum. 3 maçım bu şekilde. Onun dışında Telegram'dan da paylaşımlar yapabilirim. Yarın için maç saatine yakın bir saatte Telegram'a da paylaşımlar yapabilirim. Telegram'da değilseniz, hala aramıza katılmadıysanız açıklama kısmında yer alan Telegram linkine tıklayıp sizler de aramıza katılabilirsiniz. Paylaşmış olduğum videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Desteklerinizden ötürü teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.